Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel ve başarılı çiftimiz Özge ve Gökberk gezmenin ve tatilin tadını çıkarıyorlar. Ünlü çiftimiz birlikte tatildeler arkadaşlar. Özge ve Gökberk Bodrum'a tatile gittiler. Tatil için Bodrum'u tercih eden ünlü çift çok güzel eğleniyorlar. Aşklarını doyasıya yaşayan aşıklar çok güzel ve mutlu görünüyorlar. Birbirini çok seven güzel çiftimiz Bodrum'da çektirdikleri pozlarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bodrum'dan sonra güzel çiftimiz nereye gidecekler merak ediliyor. Özge ve Gökberk'in yeni gelişen haberlerini kanalımdan takip edebilirsiniz. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.